Selamun aleyküm. Arkadaşlar bugün sınıfta eğlence parkta savaş yapacağız. Hemen kalkalım. Kalk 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 kalk.
Kalkıyorum.
Hayır.
Hadi anlaşmaya gidelim.
Siz savaşın arkadaşlar.
Hadi gel. Hey kanka. Hadi gel biz savaşıyoruz.
Oğlum siz savaşın.
Bu ne?
Kim kimin savaşıyor?
Siz.
Ama ben nereye gittim?
Ne?
Siz savaşın bir yere attı.
Oğlum bak ona basma. Ya Allah seni cezanı vermesin.
Ya ben ne bileyim.
Gel biz savaşalım.
Hayır ben siz savaşın.
Tamam abi.
Sen çık yeniden gel istersen.
Emre AVM savaşı.
Hayır beni şey attı. En dışına eğitim sahnesine.
Kanka gel.
Askere mi gittim oğlum ben? Beni niye buraya attı abi?
AVM savaşıymış arkadaşlar.
Seni var ya bu döverim oğlum.
Lan!
Oyundan çık yeniden gel.
Evet arkadaşlar.
Vallahi sen iyisin.
Kanka.
Arkadaşlar ne bileyim böyle olacağını ya.
Gel buraya. Nasıl onu? Al.
Başla.
İyisin de canımı fena götürüyor. Onun ağzıydı.
Benim bir canım kaldı bak.
Oo.
Sniper ya. Ya sniper sen çok iyisin zaten. Tamam belli.
Ya sanki bunda ben iyi değilim.
Al. Bak benim gibi sırada da ben çıkıyorum. Abi ben
Oğlum oğlum.
We thank our contestants for bringing us such a thrilling match.
Oğlum 4 yıl niye koymadın? 4 yarışlı.
Ya hadi hadi o zaman dört yanlış koyalım.
Ben koyuyorum odayı. İstediğiniz zaman arkadaşlar 4'ten 4 tane yapabilirsiniz. Bakın 4.
Üç de yapabilirsin.
Oho!
Haydi gel.
Abi bir tane kural buldum. Hemen geleceğim. Bir dakika. Bir tane bunu deneyeyim hemen. Hemen geliyorum. Abi bunu biliyor musun sen? Buna bak. Buna bak şimdi. Bak bak. İyi izle bak. İyi izle.
Biliyorum biliyorum.
Kanka gel.
Woohoo!
The match is about to begin.
Hile yapacağım. Hemen geliyorum.
Let's wish the players good luck.
Hemen geliyorum oraya.
Tamam çık yeniden gel.
That was unbelievable.
Kanka ya.
Yallah bakayım lobiye.
Kanka ayıp olmuyor mu?
Yo. Üzülüyorsan da üzül.
Abi ben istemiyorum.
Wow! Let's give them a round of applause.
Bana ne sen de yap. Oğlum yine bu ya. Allah abi sinir oldum buna.
Ben sana sinir oldum.
Wow! Let's give them a round of applause.
Oyna şunu.
Aa.
Oğlum ben senden daha iyiyim.
Al.
Kafana vuramadım ya.
Ben beni de çekeyim arkadaşlar.
Kafana vuramadım oğlum. Ben daha iyiyim. Senden kafana vuramadım.
Abin de en iyisi benim. Kimse beni yenemez.
Yani benim
Tamam geldim işte. Oğlum akıllı konuş, ağzını yüzünü kırarım seni.
Oğlum canım vallahi az ya.
Tamam mı sen?
Tamam mı?
Tamam mı?
Gel gel. Gel abinin ellerine gel. Gel.
Kutuna geldim valla.
Ben koyuyorum.
Lan.
Ölmedim lan, sen nasıl ölmedin?
Tüp zaferlik koydum arkadaşlar.
Ama 3 seviye kask var.
What a brilliant match!
Bende 3 seviye kask var ama.
Let's congratulate the winner.
O yüzden ölmüyor. İki vuruşta ölüyorum.
Ha, şimdi biz oynuyoruz. Şimdi biz oynuyoruz. Gel biz oynuyoruz.
Gelsene.
Çağır beni.
Orada buradayım işte. Gel kabul et.
Arkadaşlar ben M24 alacağım.
Sen de kabul.
Pompalı yaşı koysun ha.
Oo, ben koymuşum işte, hadi gel.
Ben de sen yoksun ki.
Oğlum niye söylüyorsun?
Yoksun ki.
Varım.
Ya yok diyorum.
Ya manyak mısın sen? Senin işte bak.
Ya sen neredesin? Ben onu demiyorum. Savaşı diyor.
O savaş var işte burada.
O sen beni çekiyorsun.
Yok ki oğlum, sen sadece benimki var. Ne yalan söylüyor? Ha sen başka bir şey koymuşsun.
Ne koydun ki?
Hadi koy gene giriyorum ya. Sen çıktığından gir. Hadi.
Ben niye çıkıyorum
Bu nasıl oynanıyor?
Öyle.
Niye?
Kardeşim bu nasıl oynanıyor?
Şu oyun sende bozuk, bende değil ki.
Hayır. Sen çünkü başka yerdeydin.
Hayır ben başka yerdeydim. Ben geri geldim. İkimiz oradaydık. Ben ne sana söylüyorum? Sen gerizekalı çekilsin.
Sen.
Sensin. Arkadaşı kafayı yemiş bu ya.
Bu nasıl oynanıyor?
Ne? Tamam. Tamam. Ama başka çıkıyor.
Ha tamam oynuyorum. Oynuyorum.
Ben de buldum.
PUBG ne seviyorsun oğlum sen? Yapıyorsun.
Kankilerim selamünaleyküm. Artık gelebilirim.
Tamam. Tamam.
Kankilerim gelin bakayım, kabul et.
Birini vurdum. Şimdi kaç.
Kankim gel de kabul et. Ben dörtlü zafer koydum. Sen ikili koymuşsun gerizekalı, bir şey bile bilmiyorsun. İkili zafer mi olur?
Tamam. Neyse başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Match is about to begin.
Arkadaşlar beni bu oyunda asla yenemez.
Let's wish the players good luck.
Var ya, Allah senin cezanı ver. Birini dedim. Birini dedim.
Arkadaşlar beni yenemez bu oyunda.
Ama birini dedim. Birini dedim. Birini dedim.
Gerizekalı sen nasıl öldürüyorsun?
Ben eğiliyorum.
Birini dedim.
Kendi dürbünü var. Eğilme dürbünü var o yüzden.
Birini dedim.
Elini daha iyi vuruyorsun ve kazanıyorsun. Öyle öyle kendi kafana sıkıyorum.
Tamam hadi geldi tamamdır, bu da sonuncusu.
O zaman eğilip kafana vuruyorum senin. Anladın mı? Sen bana öyle tutturamazsın.
Vuran ne demek? Vuran ne demek? O ne demek gerizekalı?
Birini vurdum. Şöyle. Şunu
Tamam kaç ki.
Aa sana.
Ama sana çakalım nasıl çakabilirsin orada güzel bir tane daha çakarsan işim bitti. İşte burada. Burada çakılabilirsin.
Bak bak bak. İyi.
Kançım yallah bakayım lobiye.
Çok iyi yani.
PUBG ne getiriyorsun oğlum sen bu?
Hadi hadi hadi. Oynatma benim işim var hadi kanka. Hadi kankam ya video bitecek hadi.
Hadi. Ha?
Hadi hadi şimdi gel. Şimdi gel bir dakika şimdi gel.
Hadi.
Şimdi gel sen senin ağzı bunu patlatacağım.
Yok ya bana şey.
Ha.
Ben iyi değilim bunda.
Hayır, siz X'de bir atın mısın?
İyi olmaya çalışacağım da. Allah.
Ya bu niye olmuyor ya?
Bir gitti.
Hadi.
Bir de gitti.
Ya gerizekalı dönmüyor dur. Benim telefonum dönmüyor.
Şu da gitti.
Ay gerizekalı dönmüyor diyorum
Şu da gitti.
O zaman niye orada durmuşsun o zaman?
Oğlum dönmüyor diyorum telefonum gitmiyor. Gerizekalı.
O zaman gel bir daha yapalım. Görmüyorsan.
Birini de vurdu.
Hadi gel.
Hadi.
Gel.
Bekle, şimdi geldik. Oğlum. Yukarıdan helikopter mi geçse neyse. Gel oğlum ya.
Abi sen
Vurdum vurdum.
Sen kazanacaksın bunu. Ama sen kazanacağını
Kanka pompalı yaşı koyuyorsun ha.
Tamam. Pompalı oynayalım artık.
Bak bunu da götürdüm. Son bunu da götürdüm. O götüremedim.
Ya demiyorum eğilme dürbünü sen de at.
ben de diyorum ne atacağım işte. Sen nasıl ölmüyorsun diyorum.
Öyle dürbünü bak sağa sola eğilme dürbünü bak böyle.
Eğilme.
Ben de onu bilmiyorum.
Allah Allah benim mesela niye PUBG oynuyor?
Gerizekalı ben PUBG oynamayı çok iyi biliyorum.
Bilirsin.
Senin gibi öyle gerizekalılardan değilim. Anladın mı beni?
İn.
O gücü elle gözüküyor sana zaten, tamam mı?
İndirdim.
Anladın mı?
Ya ben de ne?
Okey mi?
Ama bu niye iki savaşta bitti?
Hayır, iki savaş değil ki, dört yaptık.
Neyse ben de geleceğim.
Nasıl ya? Biz iki tane şey aldık.
İki tane.
Pompalı mı?
Evet.
Gerizekalı.
Tamam.
Biz dört tane mi yaptık ya?
Gel bakalım kanka.
Yakından savaşacağız. Çünkü uzaktan savaşamayız.
Evet. Sonra bana savaşalım.
Let's wish the players good luck.
Gel gel.
Gel kankim. Gel gel.
Wow! Let's give them a round of applause.
Oğlum
Beni mi destekliyorsun?
Adam. Sen niye destekleyeyim ki?
Kankilerim selamünaleyküm.
Ama sen de
Arkadaşlar böyle yenebilir mi sizce?
Ha yeni.
That was unbelievable.
Ay, ay, ay. Arkadaşlar ya. Ama bu da öyle yenemezsin.
SKS. Bayağı canım yoktu.
Wow!
Yenemez misin ha?
Let's give them a round of applause.
Stop kapısı.
Öbürsünde daha iyiyim ha.
Allah havada öldü.
Öbürsünde.
E, kalın da mı?
Evet. Gel bakayım kanki.